Evden bir şeyler satıyorsanız bu anlatacaklarım sizi çok yakından ilgilendiriyor. Hobinizi paraya çevirmek harika bir fikir, değil mi? Ama küçücük bir detay her şeyi mahvedebilir. Her şey genelde böyle bir cümleyle başlıyor. Bir arkadaşınız sizi gaza getiriyor ve fikir aklınıza yatıyor. İşte Zeynep, o da bu gazla Instagram'da hemen bir sayfa açıyor, Zeyno'nun Lezzetleri. Siparişler bir anda patlıyor, paralar hesaba akıyor, vay be ne kadar da kolaymış. Zeynep'in keyfi yerinde. Ne kira var ne vergi, mis gibi para kazanıyorum diye düşünüyor. Sadece 6 ayda bu küçük hobi düzenli bir gelire dönüşüyor. Ama işte kilit kelime bu, düzenli. Yani her şey yolunda gibi. Daha ne olsun, değil mi? Yoksa bir şeyler eksik mi? Derken bir gün kapı çalıyor ve gelenler hiç de beklemediği kişiler. Görevliler soruyor, işletme ruhsatınız ve vergi kaydınız nerede? Zeynep'te ise cevap yok. Zeynep'in aklına ilk gelen savunma bu oluyor. Yahu bu sadece bir hobi. Peki sizce bu hobi savunması hukuken geçerli mi? Cevap kocaman bir hayır. Gelin nedenle iki önemli başlıkta bakalım. Birincisi ve en önemlisi, eğer gıda satıyorsanız halk sağlığı izinlerini almanız şart. Çünkü işin içinde gıda varsa konu halk sağlığıdır. Evde üretim yapmak sizi bu kuraldan muaf tutmaz. Kısacası izniniz yoksa yaptığınız iş tamamen yasa dışı, nokta. Gelelim ikinci ve genelde en çok şaşırtan kısma, vergiler. Kanun, ara sıra yapılan hobi ile sürekli ve kar amaçlı işi net bir şekilde ayırıyor. Evet, küçük işler için bir esnaf muafiyeti var. Ama dikkat, bunun yıllık bir gelir sınırı bulunuyor. O sınırı aştığınız an hobiniz artık resmen vergiye tabi bir ticari faaliyettir. Tüm bunların sonunda Zeynep'in başına ne geldi? Gelin bir de ona bakalım. İzin cezası, 5 yıllık geriye dönük vergiler, faizler ve bir de üstüne vergi ziyası cezası. Ama panik yok. Bu kabusu yaşamamak için yapmanız gerekenler aslında çok basit. Daha ilk satışı yapmadan önce belediye ve mali müşavire danışın, izinleri alın, sonra başlayın. Unutmayın, doğru adımları atmazsanız o tatlı karların sonu çok acı olabilir.